Fransız yarış arabası sürücüsü Claude Vorilhon Raelizmi başlattı. Raelizme göre Muhammed, Buda ve İsa yarı uzaylıydı. Fransız yarış arabası sürücüsü Claude Vorilhon'a göre onu uzaylılar kaçırdı ve raelizmi başlatmaları gerektiğini söyledi. Bu ne zaman ve nasıl oldu? Claudio ya da Rael uzaylılar tarafından Elohim adlı uzak bir gezegene götürülür ve burada İsa, Konfüçyüs, Buda ve diğer peygamberler gibi birçok ünlü kişiyle konuşur ve filozoflarla tanışır. Raelizme göre dünya üzerindeki yaşam 25.000 yıl önce uzaylılar tarafından başlatıldı. Rael olmadan önce Claude Vorilhon sadece bir yarış arabası ve müzik tutkunuydu. Ancak dünya dışı ülkelerden gelen bir ziyaretten sonra dünya görüşü değişti ve insanlığın bir uzaylı deneyi olduğunu söyleyen din olan Raelizmi kurdu. Bir tarikatla din arasındaki fark nedir? Bir grubun inançlarının ne kadar garip olduğu önemli mi? Eğer öyleyse inanç ve kuruntu arasında net bir çizgi çizmek için ne kadar garip olmaları gerekir? Her zaman açık değildir elbette. Ama nasıl değerlendirirseniz değerlendirin, raelizm kesinlikle bu çizgide geziniyor. Dinin kurucusu Claude Vorilhon ya da takipçileri tarafından bilindiği gibi Rael ile başlayalım. Vorilhon yolculuğuna müzisyen olarak başladı ve aslında umut verici bir şarkısı vardı. Ayrıca spor araba ve oto yarış gazetecisi olarak umut verici bir kariyere sahipti. Hatta 1971'de kendi dergisi Autopop'u yayınladı. Ama 1973'te Fransa'da hayatı garip bir hal almaya başlayınca o yıl kendisine Yahveh adını veren dünya dışı bir varlıktan bir ziyaret aldığını iddia etti. Görünüşe göre Yahveh'in Vorilhon'un dünya halkına iletmesi için son derece önemli bir mesajı varmış.
Yahve'ye göre insanlık, Elohim adı verilen gelişmiş bir uzaylı ırkının genetik deneyiminin bir sonucuydu. Elohim, İsa, Buda ve Muhammed gibi bu gerçeği ortaya çıkarmak için yeryüzünde peygamberler yaratmak için insan kadınlarla çiftleşti. Evet, üçü de yarı uzaylıydı. Aslında Vorilhon sonunda onlarla başka bir gezegende tanışma şansına sahip olduğunu iddia etti. İnsanlar çok ilkel oldukları için bu peygamberlerin mesajlarını anlama yeteneğine sahip değillerdi ve bunun yerine etraflarında dinler yarattılar. Yani geçmişteki bu hataları düzeltmek Vorilhon'a bağlıydı. Vorilhon yeni bir uzaylı ismi olan Rael'i aldı ve uzaylıların mesajını dünyaya yaymak için yola çıktı. Temel olarak Raelizm, Elohim'in ziyaret edebileceği noktaya kadar insanlığı geliştirme fikri üzerine kuruludur. Ve o gün açlık, savaş ve acı çekmeden yeni bir toplum kurulmasına yardımcı olacaklar. Bu amaçla Raelizme inananların takip etmesi gereken birkaç fikir var. İlk olarak yerleşik dinlerin cinsellikle ilgili kurallarından herhangi birini reddederler. Raelizm, aşkın özgür olması gerektiğini ve hiçbir şekilde utanç verici görülmemesi gerektiğini öğretir. İkincisi, insanlık genelinde evrensel barışı ve anlayışı savunuyorlar. Raelizmdeki en önemli inançlardan biri insanların klonlama teknolojisini mükemmelleştirmesi gerektiğidir. Görünüşe göre uzaylılar bunu çoktan yapmışlar ve öldüklerinde zihinlerini yeni bedenlere aktarmak için kullanmışlar. Rael'e göre insanın dirilişi iyi bir örnektir ve klonlamayı mükemmelleştirerek Rael insanların ölümsüzlüğe de ulaşabileceğine inanıyor. Gelişmiş uzaylı süper bilgisayarlar şu anda DNA'nızı kaydediyor ve bir gün uzaylılar geri döndüklerinde yeni bir klonlanmış ceset alıp almayacağına karar vermek için hayatını yargılayacaklar. Eğer iyi bir hayat yaşadıysan bedenleri değiştirerek sonsuza dek yaşayabilirsin. Eğer kötüysen ya da başkaları için olumlu bir şey yapmadıysan o zaman yaşayamazsın. Raelizmin nihai amacı uzaylıların dünyayı ziyaret etmesi için hem mükemmel bir toplum hem de bir elçilik yaratmaktır. İdeal olarak Rael bu elçiliğin İsrail'de olmasını istiyor. Çünkü İsrailliler uzaylılar tarafından ilk temasa geçilenlerdi. Ama o konuda pek seçici değil. Mükemmel bir topluma gelince Rael esasen dünya çapında bir demokrasi olan geniokrasi kurmayı önerdi. Ancak sadece akıllı insanlar oy kullansın.
Raelizme katılmak için bu inançları benimsemeniz ve diğer tüm dinleri reddetmeniz yeterlidir. Sonra resmi bir vaftiz töreni var. DNA'nızı uzaylılara aktarmaya yardımcı olur. Böylece nihai karar zamanı geldiğinde Raelian olarak tanınabilirsiniz. Raelizm sonsuz bir ruh ya da tanrı olduğunu iddia etmez. Temel olarak bu evrenle temasa geçince tüm duyularınızı kullanmayı içeriyor. Tam olarak kaç Raelian olduğunu söylemek zor. Dinin resmi tahmini yaklaşık 85 bindir. Ayrıca Japonya ve Güney Kore'de her yerden daha popüler görünüyor. Yine de hiçbir ülke yabancı elçiliği inşa etmekle pek ilgilenmedi. Yani uzaylıların yakın zamanda geri dönme olasılığı şimdilik biraz uzak görünüyor.
Te digo, por necesidades se hace cosas, o sea, no creas que son así. Ya ves, Guadalupe quieren grabar. Luego dice, no, pues pónganse canciones chidas y ya, están acá. Digo, pues que también vamos a grabar.